Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir... <laughs> Evet beyler, güldüğümüze bakmayın. Şu an yepyeni bir ilk video bu. İlk kanalımızın ilk videosu Görkem Oyun'da. Yanımda bugün Emir var, arkadaşım, çok iyi arkadaşım. Ee, onunla beraber bugün size Cyberfoot'u tanıtacağız. Cyberfoot iki bin on beşi. E beyler, bu yeni bir kanal olduğu için abonesi daha yok. O, İnşallah ilk izleyenler abone olmayı unutmasınlar. Abone olun ki biz de bu ailemizi daha fazla, evet Cyberfoot böyle daha fazla yani şey yapabilelim. Daha fazla ilerletebilelim. Evet, Cyberfoot böyle bir tane menajerlik oyunu. Bir tane takımın başına geçiyorsunuz. O takımı en iyi, yani nasıl bir, ta- bir tane teknik direktör takımı şampiyon yapmak isterse biz de öyle yapmak istiyoruz. Burada işte isterseniz açın kapatın. Ben şimdi kapatıyorum. Veya bu seri olacak, haberiniz olsun. Biz şimdilik İspanya Ligi'nden Real Ma- Real Madrid'le başlıyoruz.
Beş maç.
Efendim?
Beş maç yapacağız.
Evet, bir video başı beş maç. İlk video olduğu için beş maç. Diğer bölümlerde on maçı çıkaracağız. Cyberfoot çünkü böyle çok hızlı geçiyor. Burada takımınızı seçiyorsunuz ve teknik direktör yazı yazıp teknik direktör ismi yazıp Ange neydi lan?
Lotti.
Ancelotti. Beyler, benim Türkçem şimdiden kötüdür. Anca bakın Ancelotti. Bunu yazarım. Yani herkes bana öyle der. Real Madrid seçtim değil mi? Evet, Real Madrid seçtim. İlk maçımız böyle işte kadro var burada. İşte burada yukarıda li, lig, fiskür, gol krallığı falan filan, Inter Milan var. Öyle transfer arıyoruz buradan. Burada bu iğrenç esprilimden dolayı özür diliyorum. <laughs> Burada işte takımlar var. Biz ikinci başlıyoruz lige. E şimdi böyle on tane dört, nasıl desem onu, on tane takım var, dört tane küme var. Yani lig var. İlk maçımız Cordoba ile şöyle oyunda diye kaydedelim. Ay oyunda bir. yüz elli bir dedik. Neyse. Evet beyler, ben kadroyu dizip hemen karşınıza geliyorum. Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kadroyu dizdim işte. dört dört iki benim en sevdiğim ilk on bir. Casillas, Marcelo, Albiol, Pepe, Sergio Ramos bek oynuyor. Cyberfoot saçmalığı diyelim. Oyun saçmalığı. Xabi Alonso, Toni Kroos, Toni Kroos, Toni, Toni Kroos, Isco, Gareth Bale, Benzema, Ronaldo oynayacak.
Tony, Tony.
Yedeğim Navas, Arbeloa, Modric.
Hernandez'i sok. Benzema atamıyor.
E, ama bak Benzema'nın gücü altmış. Ronaldo'dan daha iyi değil.
Tamam.
Daha iyi zannetmiştim. Evet, maça gidiyoruz beyler. Maçta tekrardan görüşürüz.
Hey beyler, bir sorun çıktı video. Neyse devam ettim. Ee, evet maçımız nerede? Burada bir sıfır öndeyiz. iki sıfırmış. üç oldu Ronaldo hat-trick peşinde. Peşinde. Evet beyler, yanımda bu arada Emir de var. Emir tanımazsınız. O da kanalımızın, nasıl desem, benim yardımcım diyelim. Kanalın yardımcısı, editörüm. Ona iki maçı ben yapacağım. Üç maçı o yapacak. Ronaldo bu arada kırmızı kart gördüm Ronaldo. Neyse şöyle Benzema'yı ortaya alalım. Evet ilk maçı Allah'tan dört sıfır kazandık da ikinci maçta rahatız. Evet tur atlayan taraf Real Madrid. Şimdi evet beyler, bu maçtan sonra Emir abiniz konuşacak. Onu dinleyeceksiniz. Ben ana suyumu unutmuşum. Neyse. bir sıfır. Golü kim attı görmedim bakayım. Xabi Alonso. Biri geldi zannettim. iki sıfır. Gol Ronaldo. Evet Emir, sendeyiz. Emir, ben geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar, beni tanımadınız. Benim Emir, adım Emir, soyadım Günden'im. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ilk maçımız İspanya, ay iki, üçüncü maçımız pardon, üçüncü maçımız Valencia ile İspanya Ligi birinci maç. Evet, kadro yine aynı dursun. Ronaldo. Ve maç başladı. Real Madrid Valencia deplasmana gittik şimdi. İkinci yarı başladı. Ve gol yok şu an. Ve penaltı. İnanılmaz bir penaltı, çok heyecanlıyım. Ronaldo şimdi. Ronaldo geldi. Hazırlandı. Ronaldo, hadi Ronaldo. Ronaldo gol, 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 gol. Ronaldo. Bu arada Isco sarı kart gördü. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lige, ligde şu an üçüncüyüz. altı puanımız var. Devam ediyoruz. La Coruna ile ikinci turu oynayacağız. İkinci tur birinci ayak. Bu arada Ronaldo yok.
Kırmızı kart.
Onun yerine James James Rodriguez'i alsak.
Dur hayır. Evet evet James Rodriguez.
Evet. James Rodriguez oynayacak bu maçta. Ronaldo'nun yerine. Onun yerine de frikikleri Bale kullansın. Evet. Ve gol gol. James Rodriguez iki tane. James Rodriguez maçı aldık mübarek. Hayvan çıktı. Özür dilerim bu arada. dört beş sıfır. beş sıfır. Yeniyoruz maçı Ronaldo'suz. Ronaldo olsa neler olurdu. Aman Allah'ım. Atletico Madrid.
Madrid derbisi.
Madrid derbisi. Evet. Ronaldo bu arada. Evet, Ronaldo geldi.
Son maç, son maç.
Son maç bu arada bu.
Evet, maç başladı. Evimize Atletico Madrid geliyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, sakın sakın. Hayır, bir sıfır öndeler. Olamaz. Ve Bale attı. bir bir berabere kaldık Bale'ın sayesinde. Bale seksen altıncı dakikada goller şöyle. Jose Reyes elli sekizinci dakikada attı ve Bale bize beraberliği getirdi. Evet, Görkem'e veriyorum, veriyorum artık arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bir, bir, bir dahaki videoda Eurofutbol isimli oyunu oynayacağız Facebook'ta. Görkem'e veriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben sustum. Emir'i dinlediniz biraz. Emir güzel video çekiyorsa bu, beğen butonunu kırmayı unutmuyorsunuz. Evet beyler, bu bölüm bu kadarlık. Diğer bölüm on maç yapacağız. Ya da on beşe de çıkarabiliriz. Bu sizin attığınız beğeni, sizin attığınız like'lara bağlı. Evet, yine yaşa-, yaşadığınız beyler. Diğer maç Barcelona ile evimizde bir maç yapacağız. Tabii ki bu maçı ben sunacağım. İki maç ve bir dahaki, bir dahaki videoda ben üç maç, Emir iki maç sunacak. Bir dahaki, evet, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.